Yaşlanma her canlı için doğumdan ölüme kadar değişen bir süreç olarak genel tanımlama içerisine e, giriyor. E, bu bir değişim süreci olarak değerlendiriliyor. Ama tıbbi olarak e, organizmada yaşlılıkla sonuçlanan e, bir dizi fizyolojik değişimle kendini gösteren bir durum olarak e, değerlendiriliyor. Tabii bu değerlendirme otuz yaş gibi hani pik yaşta e, artık e, organizmanın e, sürecini tamamladığı e, ruhsal ve fiziksel e, olgunluğa ulaştığı bir süreç olarak değerlendiriyor. Standart sapmaları tabii buna göre e, genetik, e, çevresel faktörler e, gibi bir takım faktörlere bağlı olarak, ekonomik, sosyoekonomik koşullara bağlı olarak değişebiliyor. Ama Dünya Sağlık Örgütü e, iki bin on sekiz yılında yaşlılığı altmış beş yaş olarak almış bulunmakta. Peki neden böyle oluyor? Aslında bir erken tanı ve tedavilerin bulunmasıyla birlikte altmış beş yaş erken yaşlılık sınırı olarak görülüyor. Dünyamız yaşlanıyor. TÜİK verilerine göre e, Türkiye'de yaşlanma e, oranı e, altmış beş yaş ötesi açısından yüzde on nokta iki. Yani yaklaşık e, dokuz milyon civarında. Tabii bu dokuz milyon e, hani sayısal olarak sadece dokuz milyon olarak kalmıyor. E, sağlık hizmeti alması gereken e, insan modeli olarak baktığınızda yaklaşık üç kat dört kat artmış oluyor. Sağlık hizmetlerinden yararlanması gereken e, insanlar açısından. E, bunun yanı sıra e, altmış beş yaş üstü DİSK-AR'ın e, tanımlamasına göre, e, son yaptığı istatistiğe göre el, e, emeklilik yaşından sonra, yani emeklilik sürecinden sonra çalışan insanların yüzde kırkı e, maalesef bu hayat içerisine girmiş e, bulunmakta. altmış beş yaş üstü nüfusun da bu e, çalışma yaşamı içerisine girdiği düşünülecek olursa bir yandan e, fiziksel ve ruhsal yavaşlamanın e, yanı sıra e, çok daha genç insanlarla, sosyoekonomik durumun zorluğuna bağlı çok daha genç insanlarla birlikte aynı savaşı vermek durumunda kalıyorlar. E, Ülkemizde altmış beş yaş üstü nüfusun, e, yaklaşık yüzde doksanına yakını, e, bir kronik hastalıkla, yüzde otuz beşi ikincil bir kronik hastalıkla, yüzde yirmi üçü de üçüncül bir kronik hastalıkla, e, boğuşmakta. Bunu sağlık hizmetleri açısından değerlendirdiğimizde iki milyonun üstünde insan üçlü, e, kronik hastalıklar içerisinde bulunması düşünülüyor. Yaşlının sağlığı sadece, e, tekil olarak bireysel, e, iyilik haline bırakılamaz. Yani işte, e, iyi beslenme, iyi, e, uyku, iyi, e, işte spor veya yürüyüş şeklinde bırakılmaz. Yeter, bu önemli bir unsur ama yeter mi? Yetmez. Çünkü toplumsal olarak da bizim yaşlı dostu toplum olmak gibi bir yükümlülüğümüz, programımız ve eylemimiz olmalı. Bu amaçla birincisi yaşlı nüfus sayısının ve özelliklerinin belirlenmesi gerekiyor. İki, yaşlı kişilerin sağlık sorunlarının belirlen-, belirlenmesi ve risk düzeylerinin saptanması ve koruyucu sağlık hizmetlerinin buna göre yönlendirilmesi ve sunulması gerekiyor. Üçüncüsü, yaşlı kişilerin sosyal sorunlarının belirlenmesi, temel hak ve insan özgürlüklerinden faydalandırılması gerekiyor. Ve dördüncüsü, belki burada ilk önce yaptığımız, yani birlikte yapabileceğimiz, yaşlı sağlığının korunmasına yönelik eğitimlerin yapılması ve buna göre bir planlama yapılması gerekmekte. İşte bugün burada, e, yaşlanma ve sağlık sorunları ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından tanımlanan sağlıklı yaşlanma üzerine konuşacağız. E, konuşmacımız, e, kendisine çok teşekkür ederek geldiği zahmet etti. Çam Sakura, e, Şehir Hastanesi'nden geriatri, e, hocamız Doçent Doktor Gülru Avcı. İlk bölüm, e, seminer ve sunum olarak, e, gerçekleşecek. İkinci bölümde soru cevaplarla, kişisel sorularınız da olabilir. Soru cevaplarla süreci yürütmeye çalışacağız. Tekrar teşekkür ediyorum. Buyurun, saygı sizin hocam.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben iki bin yedi Hacettepe Tıp mezunuyum. iki bin yirmi üç yılında Cerrahpaşa'dan geriatri ihtisasımı aldım. Daha sonra Başakşehir Çam Sakura Hastanesi'nde idari geriatri klinik şefi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere ileri yaşta görülen sağlık sorunlarından ve sağlıklı yaşlanmadan bahsedeceğim. Bizim sıklıkla hastaları irdelediğimiz alan geriatrik sendromlar. Nelerdir bu geriatrik sendromlar? Yaşlıda sık görülen, yaşam kalitesini bozan, atipik semptomlarla kendini gösteren klinik durumlar. Bunlar hastaların mortalite ve morbiditesini arttırmakta. Bunlar bir hastalık olarak değil de geriatrik sendrom olarak ele aldığımız durumlar.
E, bu durumlar neler? Daha çok e, ileri yaşta hareketsizlik, dengesizlik, inkontinans, e, entelektüel bozulma, enfeksiyon, görme ve işitmede bozulma, kabızlık yine sıklıkla karşımıza çıkan bir durum, irritable bağırsak sendromu, izolasyon, e, fakirlik, beslenme bozukluğu, uykusuzluk, immün yetmezlik ve impotans başlıca e, gö- görülen klinik durumlar. E, buradaki geriatrik sendromlardan e, bahsedeceğim ağırlıklı olarak. Ee, öncelikle düşmelerden başlayacağım. Düşme dengenin bozulması bir neden. Fiziksel yaralanmayla sonuçlanıyor. Hastalarda e, çok sık görülmekte. Yaşla birlikte prevalansı azal artıyor. E, belli başlı risk faktörleri var. Kadın cinsiyet bir risk faktörü, ileri yaş, ilaçlar, yürüme ve denge bozuklukları, görme işitme problemleri, kronik hastalıklar, anemisi, baş dönmesi, e, ortostatik hipotansiyon olması, yine eklem e, sıkıntıları olması, e, görme ve işitme problemleri olması başlıca risk faktörleri. Bunlar hasta ile ilgili risk faktörleri. Bir de dış mekan e, faktörleri var. E, zayıf aydınlatmadan işte halı kilimler, e, tuta-, tutacak yokluğu, yürüyüş yolundaki engeller, zayıf aydınlatma. Bunlar e, baştan aşağı yazdığım e, mekanla ilgili e, düşme faktörleri. E, yüksek riskli hastaları bizim e, poliklinikte, klinikte saptamamız gerekiyor. Son bir yılda eğer hasta ikiden fazla düştüyse bu bizim için yüksek riskli hasta oluyor. E, daha sonrasında önleme daha e, önemli tedaviden e, önce. E, önlemek için ilaçlarını hastanın değerlendiriyoruz. E, düşme riski olan ilaçlarını azaltıyoruz ya da değiştiriyoruz. E, görme ve işitme kaybı varsa sorgulayıp e, uzman hekime yönlendiriyoruz. Yine egzersiz ve yardımcı cihaz kullanmasını sağlıyoruz. Ritim bozukluğu varsa bir kardiyoloğa e, danışıyoruz. E, bir takım e, vitaminler, e, evde çevresel düzenleme sağlıyoruz. Yine eğitim önemli ve uygun ayakkabı seçimi çok önemli. Hastaların zeminde kaymaması için uygun e, ayakkabı seçmesi gerekiyor. Bir diğer e, geriatrik sendrom bası yaraları. Hareketsiz olduğu e, basınç noktalarında ortaya çıkan bir durum ve gerçekten çok hızlı ortaya çıkıyor. İlk iki gün içerisinde bazen hareketsiz hastalarda karşıya, e, karşımıza çıkabiliyor. E, uzun süren, e, süreli bakım alan hastalarda sıklıkla karşımıza çıkmakta ve mortalitesi olan bir durum. E, ileri yaş bir neden, e, akut e, hastalıklar, kronik hastalıklar, beslenme bozukluğu bir neden. Birçok ilaçlar yine buna sebep olabilir. E, basınç nedeniyle oluşmakta ve basınç e, bölgelerini görmektesiniz. Daha çok yara oluşan bölgeler e, bu şekilde.
Burada da evrelerini görüyorsunuz. Gerçekten mortalitesi yüksek bir durum. Ee, oluşmadan önlemek lazım. Sonra kontrol altına almak zor. Biraz önce söylediğim gibi yirmi dört kırk sekiz saat içerisinde hareketsiz bir hastada gelişebiliyor. O yüzden pozisyon vermek çok önemli bu hastalara. Önlem olarak hastalara beslenme desteği, bir takım, e, nutrisyon, e, desteği, e, vermek. Onun dışında havalı yatak ve pozisyon, e, değişikliği çok önemli. İnkontinans bir diğer geriatrik sendrom. E, istemsiz idrar kaçırma miktarı ne olursa olsun bizim için üriner inkontinans olarak geçir, e, geçmekte. E, çoğu hasta kliniğe geldiğinde inkontinansı olduğunu söylemez. Biz sorduğumuz zaman, e, söylemekte. Yani yaşlanmanın bir sonucudur deyip geçmemek lazım. Sorgulamak lazım. Sorunca kadınlarda daha fazla olduğunu görüyoruz. Bakım evlerinde bir miktar daha fazla. E, gene enfeksiyon, düşme, anksiyete, e, evden dışarı çıkamama, sosyal izolasyon gibi bir takım problemlere, e, yol açabilir. E, bunların sınıflamaları var. Sınıflamalarından bahsetmeyeceğim ama geçici nedenleri bilmek lazım. İdrar yolu enfeksiyonu bir neden. Yine ilaçlar, diüretik kullanıyorsa bunların saatleri değiştirilebilir. E, yine psikojenik olabilir, hasta çok su içiyor olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, sarkopeni bizim gerçekten çok üzerinde durduğumuz bir geriatrik sendrom. E, kas gücü çok önemli. Progresif olarak yaşlıda kas gücü ka-, ve kas kütlesi azalmakta. Bu, e, kırk yaşından sonra, e, kas gücümüzün yüzde birini her yıl kaybediyoruz. Bu nedenle, e, bizim önceden hem egzersiz hem de, e, protein, yeterli protein alımıyla bunu desteklememiz gerekiyor. E, ileri yaşta seksen yaş üzerinde de yüzde otuzlara varan, e, kas kaybı gerçekleşmekte. Primer ve sekonder nedenler var. Yani yaşa bağlı olabileceği gibi bazı hastalıklara bağlı da, beslenme bozukluğuna bağlı da olabilir. Sonuçta hastada hem düşme riski, kırılgan olması, güç kaybı, e, bağışıklık sisteminde azalma ve bir takım, e, ölüme sebebiyet verecek nedenlere sebep olur. E, kırılgan yaşlı, yaşlar gerçekten, e, bizim için hani, e, bir yerden rezervleri azaldığı için hastalıkları ve kayıpları çok olmakta ve adaptif mekanizmaları, e, bozul-, bozulmakta. E, dış streslere karşı aşırı derecede bu hastalar hassasiyet göstermekte. Kadınlar biraz daha kırılgan. İleri yaşta yüzde otuz kırklara varmakta kırılganlık. E, hastalar, e, genelde kilo kaybeden, düşkün, halsiz, iştahsız hasta bizim karşımıza kırılgan hasta olarak gelmekte. Ve biz bunları hem kas kitlesini hem kemik kitlesini, yürüme, denge bozukluğu var mı bunları taramaktayız.
Ee, bir takım kırılganlık kriterleri var. Burada istemsiz kilo kaybı, güçsüzlük, yavaş yürüme, tükenmişlik hissi ve fiziksel aktivitede azalma. Bunlardan üç tanesi varsa bu hasta kırılgan diyoruz. Ve sarkopeni bu üçünü içermekte. Yani bir hasta eğer sarkopenikse kırılgan. Yani rahatlıkla bunu söyleyebiliyoruz. Ve ikisinin tedavisinde de e, literatürde altı çizilen üç şey: yeterli protein desteği vermek hastaya, D vitamini desteği vermek ve fiziksel aktivitesini sağlamak. E, yeterli protein desteği her öğünde eşit şekilde yirmi beş otuz gram olacak şekilde kilograma bir nokta iki gram kilogram, birazdan bahsedeceğim. Bir diğer önemli geriatrik sendrom demans. E, merkezi sinir sisteminin bir şekilde yeteneklerinin bozulması diyebiliriz. Birden çok kognitif alanda olabilir, günlük yaşamı etkiler. E, seyri ilerleyici ve kalıcı maalesef. Hani biz durdurmaya, önlemeye çalışıyoruz ama geri döndürülemiyor. Dünyada yüzde beş ve yedi oranında görülmekte. Her yıl on milyon yeni vaka var. Türkiye'de yaklaşık yüzde yirmi civarında e, görülmekte, yetmiş beş yaş civarında. E, primer demans nedenleri var. Bunlardan tek tek bahsetmeyeceğim. Alzheimer en çok bildiğimiz. Bir de sekonder sebepler var. E, bunlar bazen reversible olabilir. Yani normal basınçlı hidrosefaliyle hasta gelebilir, inkontinans ve yürüme bozukluğu olabilir. Yine bir basit B on iki hipotiroidi gibi metabolik e, demanslara neden olan sebepler olabilir. Bunları taramamız lazım. Öncelikle hastanın biyokimyasına bakmak gerekiyor. Yine enfeksiyonlar sebep olabilir. E, bunları hastalara detaylı bir şekilde e, sorgulayınca ortaya ç-, e, çıkarıp daha sonra önlem almamız gerekiyor. E, erken evre demansta önce isimler unutuluyor, sorular tekrarlanıyor, eşyalarını koyduğu yere unutuyor, listeler yapıyor, eski olaylar sıklıkla hatırlanır burada. E, daha ileri orta evrede e, eski olaylar ve yüzler unutuluyor. İşte sorguluyor hastaları, e, torunlarını, e, hani karıştırıyor, yanlış anlamalar başlıyor, bazı şeyleri uyduruyor. E, ileri evrede tamamen aile üre-, üyelerini tanımıyor ve konuşmanın kaybı, beslenme bozukluğu oluşmakta. Yatağa bağımlılık son evre. Depresyon yine, e, sıklıkla ileri yaşta gördüğümüz bir durum. E, prevalansı yüzde on yirmi civarında. Türkiye'de de yüzde otuza yaklaşmakta. Ben hani poliklinikte sorguladığım zaman, e, en ufak bir hani mutsuz musunuz? Hani yatağa yattığınızda rahat yatabiliyor musunuz? Hemen böyle gözleri hastalarında oluyor. Bir takım anlatacağı ve içinde kalan sıkıntıları oluyor. E, o yüzden sorgulamak çok önemli hastayı. Halbuki hasta polikliniğe başka şikayetlerle gelmiş oluyor ama bir geriatrist olarak farklı yönlerden geriatrik sendromları taramak önemli. Ee, yaşlı depresyon ile gençlerde olduğu gibi mutsuzlukla seyretmiyor. Bazen, e, motivasyon düşüklüğü, apatik duygulanım, tükenmişlik düşünceleri ve enerji azalması olabiliyor.
Malnütrisyon diğer bir gördüğümüz geriatrik sendrom, yetersiz besin alınması sonucu organların fonksiyonlarında bozuklukla karakterize. Bununla, malnütrisyon sonucu düşme, enfeksiyonlara yatkınlık, uzamış hastane kalış süresi ve ölümle ilişkili. Yine bu hastalara kapsamlı geriatrik değerlendirme yapıp tedavi planı belirliyoruz. Polifarmasi, çoklu ilaç kullanımı. E, tek bir tanımı yok ama literatürde genelde beş ve üzerinde bir hasta kronik ilaç kullanıyorsa polifarmasisi var diyoruz. Bunun birçok olumsuz sonuçları var. E, ilaç ilaç etkileşimleri, yan etkileri, tedavi uyumsuzlukları, maliyette artış, yine kilo kaybı, bir takım kognitif disfonksiyonlar ve e, sedasyon yapabiliyor. E, osteoporoz sıklıkla karşılaştığımız ve taramamız gereken bir durum. Kemik kütlesinde azalma, e, morbidite ve mortaliteye neden oluyor. Çünkü e, ilerleyen yaşlarda e, frajilite kırıkları, yani normalde boyundan daha düşük bir yerde düştüğü zaman bir kırık oluyorsa hasta, bu frajilite, frajilite kırığı olarak geçiyor. E, ve hastayı tedavisiz, hani e, deksasında, normalde deksa yapıyoruz altmış beş yaş üstü kadınlarda, erkeklerde yetmiş yaş üstünde, ama hastada eğer bir frajilite kırığı varsa bu normal deksasında osteopeni olsa bile tedavi etmemiz gereken bir durum. Önlemek için e, kalsiyumdan zengin gıdaları sorguluyoruz, alıp tüketiyor, tüketmiyor mu şeklinde. E, bunun dışında e, bin iki yüz miligram kalsiyum ve minimum sekiz yüz ünite D vitamini e, alması gerekiyor. Güneşten faydalanması önemli. E, yine kas kitle ve gücünü artıracak kuvvet egzersizleri, direnç egzersizleri ve egzersizleri yapması lazım. Düzenli yürüyüş yapması gerekiyor. E, bütün bu geriatrik sendromlar hep birbirleriyle ilişkili. E, bir kısır döngüye giriyor hasta. Yani bir taraf bozulduğu zaman diğer tarafta da bozulmalar başlıyor. Sağlıklı yaşlanma e, önemli. Koruyucu hekimlik. E, bizim daha çok hani geriatride e, yapmak istediğimiz şey e, sağlıklı yaşlanma. E, kazalardan korumak gerekiyor hastalığı, hastaları, kırıkları e, önlenmesi. Yine kronik hastalıkların e, önlenip yönetimi çok önemli. E, ağız diş sağlığı, işitme görme taraması, bunların yıllık yapılması gerekiyor. Yine mental değişikliklerin takibi, mod duygu durum takibi. Aşılama, e, tetanoz aşısı on yılda bir, influenza her yıl bu e, şu anda e, yapılması gerekiyor. Endemik, eğer bir hastalığınız yoksa e, herkese, gebelere bile yapılması önerilen bir aşı. Onun dışında pneumokok e, iki aşı şeklinde e, on üç ve yirmi üç suşu var. Şu anda ülkemizde yirmi suşu da var. Onu e, direkt tek doz şeklinde de yaptırabilirsiniz. Zona aşısı yine hastalar gerçekten çok ağrılı bir şekilde karşımıza geliyor. Eğer daha önce yapılmadıysa elli yaş üstünde iki doz yapılması önerilmekte. Yaşam tarzı değişiklikleri, beslenme ve egzersiz altını çizdiğimiz şeyler. Uzun bir yaşam için egzersiz her zaman hastanın aktif olmasını istiyoruz. Hastanın üç, haftanın üç beş günü Dayanıklı ve kuvvet egzersizleri yapması gerekiyor. E, iki, haftada iki buçuk saat kadar hani tempolu bir yürüyüş yapsın istiyoruz. Yeterli ve dengeli beslenme, e, bütün, e, yaşları sorguluyoruz. Gerçekten beslenmesi birçok hastalığa davetiye çıkarmakta. O yüzden, e, üç ara öğün ve üç ana öğün alması gerekiyor. dört ana besin grubundan dengeli bir şekilde alması gerekiyor. Ve yaklaşık olarak, e, günlük, e, her öğünde yirmi otuz gram kadar protein alması gerekiyor. Bu kilogramı bir nokta iki gram kilogram önemli. E, taze meyve sebze tüketimi çok önemli ve vitamin, mineral takviyeleri çok popüler bu ara. Onları muhakkak doktorlara danışılarak al-, alınması gerekiyor. Hani gidip birisinin, komşunun tavsiyesiyle alınmaması gerekiyor. Burada arginin özellikle protein yapımında önemli. E, çinko, vitamin C, folat, çeşitli, e, takviyeler, e, çeşitli hastalıklarda önerilmekte. E, bizim altını çizdiğimiz vitamin D çok önemli. Hem kas için hem kemik için, kemik sağlığı için vitamin D yani hemen hemen her altmış beş yaş üstü hastaya eğer, e, düşükse veriyoruz ki çoğunda düşük çıkıyor. Yine magnezyum, magnezyum değeri normal bile olsa hastalara biz eğer kas şikayeti varsa laktik asit birikimini azaltacağı için veriyoruz. E, omega üç, koenzim Q hani bilişsel fonksiyonları ve kalp, e, fonksiyonlarını iyileştirebilir. Eğer, e, isteği varsa alabilir. Hani, e, kanıt A düzeyinde etkileri yok ama yine de verilebilir. Yine folat, e, selenyum, bakır, mangan, e, bunlar antioksidan özellikle. E, doymuş yağ içeren, e, maddelerden uzak durmak gerekiyor. Zeytinyağı, avokado, balık yağı faydalı. E, günlük iki litre su tüketimi çok önemli. Çünkü ileri yaşta hastalar gerçekten az su tüketiyor, unutuyorlar. E, ilaçlarını da bol suyla almaları gerekiyor. E, posalı yiyeceklerle tüketilmesi kabızlık açısından çok önemli. E, obezite gerçekten ileri yaşta sorun. E, kemik sağlığında, e, koruyucu olduğunu hani söylesek de, e, çok zayıflık yaş, ileri yaşta istenmeyen bir durum. E, alt sınır normalde, e, bizim, e, sağlıklı yirmi yirmi beş değil de ileri yaşta bir miktar daha fazla kilolu olunması isteniyor. Ortalama yaş yirmi yedi, e, ortalama B M I yirmi yedi olunca biraz daha, e, uzun, e, ömürlü olduğu saptanmış yapılan çalışmalarda. Yani alt sınır normalde yirmi değil yirmi iki ve istenen ideal, e, vücut kitle indeksi yirmi yedi olarak, e, yapılan çalışmalarda altı çizilmiş. Üretkenlik boş zamanlarında mutlaka ileri yaşta, e, biz hastalarımızı, e, üretken biçim, biçimde geçirmesini, sürekli yatmamasını, hani daha önce kendini işe yaramaz hissetmemesini, bir şeyler yapmasını öneriyoruz. Aktif, e, yaşlanmanın bir gerekliliği çünkü. E, yeterli ve dengeli uyku. E, ileri yaşta uyku süresi azalmakta. E, normalde yedi sekiz saat uyku yeterli ama, e, Derin uykuya dalamama, e, onun dışında hastalarda sık uyanmalar olabilir. Hani bir takım önerilerde bulunuyoruz. Bu da işte kafein tüketimini azaltmak, hafif egzersiz, ağır yemeklerden kaçınmak. Ha, gerekirse bazen melatonin takviyesi yapıyoruz yatmadan bir saat önce kadar. E, yine kazalardan korumak çok önemli. Hani sonra bir takım komplikasyonlardan korumak açısından ev içi uygun koşullar. Bunlar işte biraz önce de bahsettik, kaygan zeminler olmaması, işte tutanak, e, tutaçların olması, kablo gibi materyallerin açıkta olmaması, hasta takılmaması açısından, e, uygun kıyafetlerin olması, aydınlık olması ortamın, e, uygun giysi, yani takılmaması gerekiyor yürürken. E, bu şekilde. Ek öneriler, e, sigarayı bırakması için danışmanlık, alkol hani sınırlı miktarda alması çünkü ilaçlarla etkileşime girebilir. Onun dışında akılcı ilaç kullanımı, bazen hastalar geliyor, işte ba-, bir antidepresan başlanmış, hasta işte, e, idrar yapamama şikayetiyle geliyor. Aslında onun kolinerjik etkisinden dolayı, e, idrar yapamıyor. Başka bir hekimle gitmiş, başka bir hekim ona idrar yapması için bir ilaç daha vermiş. Bu sefer kısır bir döngüde hasta. Aslında doğru bir şekilde yaklaşıp an-, e, onun antidepresanını değiştirdiğiniz zaman idrar, e, yapamama şikayeti ortadan kalkacakken bir ilaç üstüne başka bir ilaç daha eklenmiş oluyor. Hani doğru yaklaşmak lazım. Akılcı ilaç kullanımı. Sosyal destek çok önemli. İhmal ve istismarı önlemek gerekiyor. E, yine kanser taraması ileri yaşta, e, mamografi elli yetmiş dört yaş arası kadınlar için, e, her yıl önerilen, e, bir tetkik. Kolorektal kanser için kırk beş yaşından itibaren, e, her on yılda bir tekrarlanıyor. E, yetmiş beş seksen beş yaş arası, e, kişinin sağlık durumuna göre karar verilir. E, yine gaytada gizli kan, e, bakılabilir her yıl ya da iki yılda bir, risk faktörlerine göre ailede öykü varsa. E, prostat kanseri için elli yaş üstü erkeklerde bireysel risk faktörlerine göre tarama, yetmiş yaş üzeri tartışmalı. Yine serviks kanseri altmış beş yaşına kadar eğer bir sıkıntı çıkmadıysa daha sonra, e, biz taramaya son veriyoruz. E, akciğer kanseri sigara tüketimi, e, çoksa, yirmi yıldan fazla sigara içmişse hastaya düşük doz bilgisayarlı tomografi çekiyoruz. Ee, özetle geriatrik değerlendirme bir süreç, e, multidisipliner yaklaşım gerekiyor. Aile, bakıcı, hasta ve sağlık birimi uyumu önemli. E, akılcı planlama yapmak lazım. Tekrar tekrar gözden geçirmek lazım. Her vizitte hastanın ilaçlarını, sağlık durumunu, e, kendi mental durumunu gözden geçirmek lazım. E, sorunu tanımla, tedavi et, eğit ve gözden geçir şeklinde yaklaşımımız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.